Evet. Umarım gelirsiniz. Eğer gelirseniz zaten arkadaş isteği burada. Bu altı takipçi kimdir? Ayıptır sorması. Aa, bunlar gelmiş. Tamam, nice. Bunları attım. İsteği attım. Kabul edenleri gelip bunlar öncekilerden gelmiş bu arada. Fark etmemişim. Hadi bakalım. Gelen var mı? Gelen geçen. Umarım vardır. Bakın burada arkadaş isteğini alabilirsiniz. Gördüklerimi kabul edeceğim. Sonra da. Abi beni niye atıyorsun ya? Abi benim Minecraft'ım atma. Atma oğlum, atma. Gelenler hoş geldiniz. Kalite sanki kötü ya. Bu arada kalite kötü olabilir. Ee, onu da e, ayarlardan kalitelerle e, geçmiş olarak yedi yüz yirmi. Heh, neyse işte. İstek alıyorum bu arada. Arkadaşlar istek alıyorum.
İsteyenler ismini yazıp ya da şuradaki bağlantından, yani işte isminden yazarsınız abi. Haydi bakalım. Gelen var mı? Oyuna başlayacağım da o yüzden. Tamam. Bekliyorum. Orada yayında like atarsanız sevinirim dostlar. Umarım atarsınız. Ee, başka bir şey de demeyeceğim. İstekleri alabilirim. Hadi bakalım. Tamamdır kanka. Hemen bakıyorum şimdi. Bakalım gelmiş mi? Hemen bakıyorum. Bir saniye. Ee, şu anda arkadaş isteği gelmedi kanka ama seninkisi son sürümde sanırım. Son sürümde değil mi? İyi kanka o zaman ama şu anda gelmedi. Bir bana adını söyleyebilir misin? Bir bulmaya çalışayım ben bulayım. Tamamdır.
Evet buldum kanka. Şu anda. Allah, niye ekleyemiyorum ben seni? Bir saniye. Tamamdır, şimdi oldu. Evet kanka seni ekledim. Görsün. Belki şu anda bana da gelmiştir. Bir bakayım. Tamamdır kanka, hemen bakıyorum. Evet geldi şu anda. Ee, başka istek alanlar yazabilirse sevinirim. Dünya açacağım. Açmaya başlayayım yavaştan. Bu arada bu yaratıcı olacak ve düz dünya, düz dünya yapmayı düşünüyorum. Yani düz dünya yapacağım. Ama heh, tamam. Çok güzel. Oluşturdum. Kanka bu arada sen de gelebilirsin. Beraber seninle şehir yapmaya başlayalım. Diğerleriyle devam ederiz. Haydi bakalım, ama benim avatar neden gelmedi? Bir saniye. Soyunma odasından. Tamamdır kanka, sana davet edeceğim şimdi. Bir saniye bana izin, izin ver. Tamamdır. Klasik dış görünümü. Değişti, tamamdır. Bir saniye. Sen neredesin? Buradasın. Tamam. Gönderdim. Kanka şu anda gelmesi lazım sana. Bak bakalım. Şehir için yol yapmaya başlıyorum öncelikle. Evet, hoş geldin kanka. Mobilden oynuyorsun değil mi?
Güzel. Tamam abi, öncelikle yol yapmaya başlayalım. Siyah beton, beyaz beton, bir de pürüzsüz taş alacağız. Bir saniye. Şunu alayım. Ve şunu alayım. Kanka bu arada sen de benim e, aldıklarımı al. Şimdi abi şöyle yapalım. beş boşluk. Yap kanka, olur. Aynen aynen, yap yap. Kodlamayı yaparsın herhalde. Kodlamayı yaparsın diye düşünüyorum. Oldu. Boş ver ya, devam edelim kanka. Çok uzun hikaye oldu. Direkt koy böyle. Ha dur bekle, veriyorum. Dur hemen sana operatörlük veriyorum. Tamamdır kanka, seni operatör yaptım bu arada. Tamam, çok iyi kanka ama genişletelim biraz. Bir de aralarda biraz boşluklar bırakalım. Şöyle bir, iki, üç, bir, iki, bir saniye. Böyle şekilde yapacağız. Hadi bakalım yapalım.
Nice kanka, mükemmelsin. Biraz daha böyle devam ettirelim abi. Aralarda boşluklar. Aynen öyle. Üç boşluk bu arada şöyle. Tamam mı? İki niye yapıyorsun oğlum? Neyse tamam. İki yapalım o zaman. Şöyle şöyle. Tamamdır, böyle yol yapmaya devam edelim. Aynen iki iki. Bak oğlum, siyahla kapatmışım. Güzel bir yandan da basamaklarla şey yapıyorum ben hemen. Aynen kanka, kullan sen. Benim yaptığım basamakları da öyle. Tamamdır, bunları da kullanabilirsin kanka. Şöyle siyah bir tane. Kanka böyle yapma. Dur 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 dur. Ne yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun? Bunları kır oğlum. Bunları yapma. Al bunları kullan. yirmi beş.
Ama onun yerine başka bir şey koyacağım, bir saniye. Bir saniye kanka. <coughs> Şöyle yapalım o zaman, şey koyalım. Işık taşı koyalım, daha iyi olur. Şöyle. Şöyle. Aa, yanlışlıkla ışık taşı koymuşum yine. Farklı şey koymuşum. Tamamdır, böyle daha iyi. Kanka sen o zaman dümdüz şey yap. iki yüz blok daha şey ekle işte. Direkt nasıl yapabiliyorsan sana zahmet yap. Öyle devam edelim. Tamamdır abi. Ne oldu lan? Nereye kayboldun?
Oo, harikasın dostum. Bayağı iyi yaptın. Tamamdır. Bayağı güzel oldu. Hem de bayağı da uzun oldu abi. Şimdi yavaştan bina yapmaya başlayalım. Şöyle bak, buraya bina yapalım abi. Ama ne binası yapalım? Market yapalım. Buradan bak şuradan itibaren. Kanka ben yolları yapıyorum. Tamam mı? Sen binanın tabanını ayarla. Oo, mükemmelsin kral. E, çok iyi o zaman. Ben yolları yapayım. Sen binanın tabanını, yüksekliğini ayarla işte. Sen anlarsın. Aynen, çok güzel yaptın. Ama şöyle yap bence. Ya da böyle kalsın aynen ya. Yo yo burayı kanka bak. Bunu buraya koymana gerek yok. Buradan direkt giriş olarak olur zaten. Anladın? Oraya gerek kalmaz bence. İyi, tamam öyle olsun. Ee, şimdi öncelikle onu hallederiz. Onda sıkıntı yok. Sen şeyi yap. Öncelikle bir dakika ya. Şu oyun sabah yapayım. Ulan oğlum yanlış. Bir saniye. Saat günü. Tamamdır, böyle daha iyi. Sağ olasın kardeşim. Şimdilik isim yok ama böyle güzel durdu bence. Tamamdır. Burası da hazır. Şimdi yolu yapmaya devam ediyorum. Şurayı genişletelim.
Tamam, market oraya değil buraya doğru yapacağız. Ha tamam o zaman. Okey okey. Güzel. Ben otoparkı yapıyorum şu anda. Hı, İyi güzel. Bir saniye yorumlara bakayım. Gelen de yok ki. Gelen olsa var ya mükemmel şeyler yapacağız ama ikimiz de güzel yaparız, merak etme. Şöyle yaptık, bence güzeldir ama yine de bir şey yapmam gerekiyor. Böyle güzel bence. Sence ne dersin? Olmuş mu?
Park alanını da buraya yaparız. Tamamdır. Kanka bir baksana. Bir sana zahmet. Şuraya ee, gel bak. Burayı doldurabilir misin? Bak kanka burayı tamamen dolduracağız. Bak hemen göstereyim. Bak kanka burayı tamamen dolduracağız. Doldurabilir misin? Tamamdır eyvallah. Tamamdır. Burası da böyle. Ah bunun ya. İyi güzel kanka.
Tamamdır. Burada. Ee, kanka bu arada sana bir şey söyleyeceğim. Benim gitmem gerekecek. Kusura bakma. Ama istiyorsan senin için sunucuyu açık bırakabilirim. Ne dersin? Tamamdır o zaman. Ee, ben şöyle sadece pause yapıyorum. Buradayım. Yayını kapatıyorum. Hoşça kal o zaman. Ee, işim bitince de sunucuyu da kapatırsın zaten. Sunucudan da çıkarsın. Görüşürüz.